Geçtiğimiz günlerde yayınlanan yeni Transformers filmi Rise of the Beasts'in ilk fragmanı, benim gibi birçok Transformers hayranının filme karşı olan beklentisini arşa çıkardı. Fragmandan da gördüğümüz üzere bu seferki film, üç farklı Transformer grubunun birbirleriyle olan savaşını konu alacak. Ama yine de fragman bize bu üç grubun neden birbirleriyle savaştığını, ilk kez gördüğümüz Maximals ve Terrorcon gruplarının nasıl ortaya çıktığını ve neden dünyaya geldikleri hakkında pek bir bilgi vermedi. İşte bu videoda bu soruların cevaplarını ve tüm bu savaşın arkasındaki gerçek kötüyle ilgili teorimden bahsedeceğim.
Peki gerçek.
Şimdiden iyi seyirler.
Bırak gelsinler.
Öncelikle filmde göreceğimiz gruplar hakkında ufak bilgiler verip neden dünyaya geldikleri hakkında konuşacağız. Fragmanda ilk gördüğümüz olan grup Maximal'lar, Transformer ırkının belli bir evrim sürecinden sonra arabalar yerine hayvanlara dönüştüğü bir gelecekten gelmekte. Kendilerine hayvanlara dönüşen otobotlar da diyebiliriz. Grubun üyeleri ise Optimus Prime'ın soyundan gelen ve bir gorile dönüşen Optimus Primal, bir çitaya dönüşen Cheetor, bir şahine dönüşen Airazor ve son olarak bir gergedana dönüşen Rhinox. Fragmanda gördüğümüz ikinci grup olan Terraconlar ise ne Autobot ne de Decepticonların tarafında olan, tamamen bağımsız ve yetenekli ödül avcılarından oluşan son derece gaddar bir grup. Fragmanda Maximal'ların Terraconların peşinde olduğunu göze alırsak onların da gelecekten geldiğini düşünebiliriz. Grubun üyeleri acımasız lider Scourge, grubun ağır adamı Battletrap ve bir ninja suikastçı olan Nightbird. Gruplarımızı tanıdığımıza göre şimdi dünyaya neden geldikleri hakkında konuşabiliriz. Öncelikle Terraconlar büyük ihtimalle kendilerine verilen bir görev yüzünden buradalar. Çünkü az önce dediğim gibi kendileri ödül avcıları. Maximal'lar ise Terraconları durdurmak için dünyaya gelmiş olmalılar. Peki ama Terraconlar neyin peşinde ki Maximal'lar onların peşinde? Bunun cevabını ise birkaç kaynaktan gelen teoriler ve fragmanda gördüklerimizle açıklayabiliriz. Terraconlar çok ama çok yüksek bir ihtimalle Unicron'u uyandırmaya çalışıyorlar. Bu da Optimus Primal'ın söz ettiği tehdidi
Tüm tehditler içinde ne geçmişte ne gelecekte böylesiyle hiç yüzleşmediniz.
ve fragmanın sonunda gördüğümüz patlayan yanardağı ve yanardağın yanında olan zombi benzeri Transformer'ları açıklar. Unicron'u bilmeyenler için Unicron, Transformers evrenindeki tanrılardan biridir. Kendisi kötülüğün vücut bulmuş halidir ve tüm evreni karanlığa boğmak istemektedir. Ayrıca kendisi şu an üzerinde bulunduğumuz dünyanın ta kendisidir.
Peki ama Terraconları böylesine zorlu bir iş için tutmuş kişi kim? İşte burada benim teorim devreye giriyor. Az önce anlattığım bilgileri birleştirirsek, Terraconları tutan kişinin Unicron'un yardımcılarından biri olması, hem Autobotlar hem de Maximal'lardan nefret etmesi, yani hem geçmiş hem de gelecekle bağı olması ve Terraconlara sözünü dinletecek kadar güçlü olması gerekiyor. Sizi bilmem ama benim aklıma Galvatron'dan başkası gelmiyor. Galvatron karakterini bilmeyenler için Galvatron, Megatron'un Unicron tarafından kendisine hizmet etmesi için daha güçlü hale getirdiği versiyonudur.
Behold, Galvatron. And these?
Eğer teorim doğruysa gelecekteki Galvatron Unicron'u uyandırmayı başaramamış ve bu işi geçmişte yapmaları için Terraconları tutmuş olabilir. Ya da tam tersi Unicron uyanmayı başarmış, Galvatron'un tek isteği ise Unicron'u erkenden uyandırmak olabilir. Tabii ki şu anda anlattığım şey sadece bir teori. Doğru olup olmadığını film çıkınca öğreneceğimiz bir teori. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.